Tamam, hiç ben bunu takmıyorum.
Bolu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası tarafından güncel vergi uygulamaları konulu eğitim semineri düzenlendi. Eğitimde yedi bin yüz doksan dört sayılı yasa ile Gelir Vergisi Kanunu ve Vergi Usul Kanunu'nda yapılan düzenlemeler, konaklama vergisi, turizm payı beyanı, tüm yönleriyle binek otomobillerde vergi uygulamaları, gelir vergisi beyanında özellikli hususlar anlatıldı.
Uyandırırım onları, merak etmeyin. Tamam. Evet, hadi başlayalım o zaman.
Bolu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası tarafından düzenlenen eğitime Bolu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Yüksel Ceylan, TÜRMOB eğitmeni Emre Eren Göktürk, mali müşavirler, oda üyeleri ve muhasebeciler katıldı.
Bir konaklama yapmak isteyebilirim. Ama tek bir şartım var. Yani hepinizi gene bu salonda görmek istiyorum. Husus. Buradaki sektörlere de başkanla birlikte
Eğitim öncesinde açılış konuşması yapan Bolu Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Yüksel Ceylan, Muhasebeciler Haftası'nı kutladı.
Muhasebe haftamız kutlu olsun. Kanunumuz çıkalı otuz bir yıl oldu. Odalarımız kurulalı da otuz yıl oldu. otuz yıldır onurla, gururla ülkemize ve mesleğimize hizmet etmekteyiz. Bunun onurunu ve gururunu yaşamaktayız. Emeğimiz iş yaşamın, yaşamına değer. Emeğimiz toprağında üretene değer. Emeğimiz kadın erkek, genç yaşlı omuz omuza değer. Mesleğimizde ülke ekonomisine katkı sağlıyor, iş yaşamına değer katıyoruz. Tekrar muhasebe haftamız kutlu olsun.
Yüksel Ceylan'ın ardından kürsüye gelen TÜRMOB eğitmeni Emre Eren Göktürk, Bolu'ya ilk kez geldiğini söyleyerek sözlerine başladı. Göktürk, güncel vergi ve muhasebe uygulamaları ile ilgili bilgiler sunarak tüm yönleriyle binek otomobillerde vergi uygulamaları, konaklama vergisi, turizm payı beyanı, yedi bin yüz doksan dört sayılı yasa kapsamında yapılan düzenlemeler, geri kazanım katılım payı ile gelir vergisi beyanında özellikli hususlar konularını anlatarak oda üyelerini bilgilendirdi.
uyandırırım onları, merak etmeyin. Tamam. Evet, hadi başlayalım o zaman. Tamam.